Arkadaşlar yeni bir vlogla <laughs> tekrar karşınızdayım. Bugün Gizem Teresti'de çalışmaya başladı. Hashtag işbirliği. Çalıştığı yere gideceğiz şimdi, içecek alacağız.
Gidiyoruz. Bubble tea alacağız.
Gidiyoruz. Çok heyecanlı. Ve Gizem tarifleri çok az bildiği için sadece çilek limon <laughs> alın dedi.
Tek hakkımız var.
Tek hakkımız var. Onu içmek zorundayız.
Ama mesela Gizem çektiğimizi söylersek kovulur mu? Katılar ya.
Ha.
Alıp geliyoruz.
Alıp geliyoruz.
Yine mi bulaşık yıkıyor?
Arkadaşlar Gizem'e sürekli bulaşık yıkattırıyorlar.
Evet.
Ben anlamadım. Bakıyorum abi ya. Ben size Gizem'i işaretleyeceğim. Ay.
Dostlar rezil olduk.
Arkadaşlar rezil olduk. Sırada mısınız diye bağırdılar bize.
Sıranın en arkasına düştük. Ama sıradaydık.
Olsun.
Alışveriş yaptık.
Abi gözlerin abi. Çok güzel değil mi?
Ne isteyecektik? Limon limon.
Çilek limon.
Ay.
Çilekli limonata değil mesela ama. Çilek limon yani. Birazdan da ne aldığımızı çekelim.
Hashtag işbirliği.
Evet işte reklam.
Reklam. Ortaklık. <laughs> Ay Rossmann. Marka çıktı.
Evet.
Gözlerim mavi gibi çıktı.
Bunu da göstereceğim. Saçını da Dyson'la yapmış.
Saçım daha düşmüş.
Düşmüş birazcık ama hala güzel görünüyor.
Gündüz güzeldi.
Çok güzeldi. Aşırı beğendim.
Şimdi topçuklarını limonlu mu istersin?
Ne var?
Çilekli mi?
Ay.
Mangolu da var. Sen seçen niye? Gizem yapmıyor zaten, bulaşık yıkıyor.
Çilek istiyorum.
Tamam. Sütünü? Sütlü çaylı ay. <laughs> Çilekli limonata var, sen seversin.
Onu almayacak mıyız zaten?
Ha tamam. <laughs> Tamam. Çilek limon diyor.
Saçına bakın. Maşallah. Evet.
<laughs> Ay.
Arkadaşlar tadım zamanı.
Durun. Tadım yapıyor.
Ben limonatasını çok beğendim.
Güzel. Güzel.
Beğendim ama tadı yok. Ha, ama çilek aldığımız için olabilir. Arkadaşlar bu videoyu izleyen alta ne yazsın?
Ne yazsın? Pierre Cardin yazsın.
Tamam.
Faik Sönmez ya da. Eda Beaulis'in pembe pudrasını kullanıyormuş. Dostlar.
Evet.
Eda bunu izliyorsan Beaulis pembe pudra yaz.
Eda inşallah yanlış hatırlamıyorumdur. Galiba oydu ya.
Yok zaten. Yok.
Eda bir de buradan bir ruj kullanıyordu. Ben bir kere sormuştum. <laughs> Gülden'den habersiz. O kolum ama ay çevirdim kamerayı, niye böyle bir şey yaptım? Burayı kes Gülden.
Tamam. Burayı koyacağım.
<laughs> Ne diyorsun, risk alalım mı? Alalım ya.
Alalım ya.
90 liralık bir risk alalım.
Alalım, merak ettim.
Hadi. Tırnak yaptırıyorum.
Nisa tırnak yaptırıyor.
Burada Terascity'de. Cuma günü. Gizem'e şunları mı alacağız? Gizem çok sever. Gizem'in tokaları. <laughs>
<laughs> Çok güzel.
Güzel.
Artık takmıyor onları ya.
<laughs> Artık takmıyor. Büyüdü.
Büyüdü biraz.
Büyüdü.
Tamam. Şimdi geldik.
Koyacak yer bulamadık. Bulduk ama koymadık.
Hayır, koyacak yer bulamadığımız için.
<laughs> Yalan söylemeyin.
<laughs> Hayır.
Yalan söyleyebilir miyim?
Söyleyebiliriz.
Evet, tamam.
Koyacak yer bulamadık <laughs> telefonu. O yüzden böyle göstereceğiz. Çünkü neden olmasın?
Rujdan başlıyoruz.
Tamam.
Çünkü bunu merak ediyoruz. 99 liralık bir kumar oynadık.
Çok heyecanlıyım.
90 liralık. Yine yalan söyledim. <laughs> Bunda boğar gibi boğuluyor. Biz bunu açıp geliyoruz. Bir kız kasaya girdi. Bir abi var. Ne var ne yok kokuyor. Ay <laughs> kokuyor. Pardon. Ay topluyor.
Ha, ben diğer abilerden. Arkadaşlar iki tane sapık amca var ve ikisi arkadaş oldu burada.
Kimse kimseyi kokmuyor.
Aynı masaya falan oturdular.
Şimdi biz üçümüz gelmiştik buraya. Oturuyorduk. Bir adam geldi. Garip bayağı yani böyle hareketleri bir garip. Masasını bizim masaya yaklaştırdı. Sonra gitti. Güneş gözlüğünü bıraktı ve gitti. Bayağı 15-20 dakika gelmedi.
Evet.
Ama güneş gözlüğü oradaydı ve nereye gitti bilmiyoruz.
Abi bunu nasıl paketlediniz? Allah belanızı vermesin ya.
Ondan sonra biz Gizem'i falan bıraktık. Watsons falan gezdik. Ondan sonra geldik. Güneş gözlüğü oradaydı. Ve başka bir adam oturdu ama o da çok garip. Böyle biz orada oturuyorduk, bizi kaydırdı. Yani kaydırmadı resmen. Gülden orada oturuyordu. Gülden üstüne oturacaktı. Ben Gülden'i kaydırdım geldi. Hiç hani öte git falan demedi. Rahatsız olmadı adam. Sonra ay dişim garip çıktı. Aman. Neyse. Sonra güneş gözlüklü diğer sapık geldi. Ve dost oldular. Burada oldular. Yemin ederiz burada oldular.
Burada oldular ya. Gerçekten burada arkadaş oldular ya.
Ve ikisi de sapık.
Nisa beni diğer tarafa oturttu korkudan.
Evet, Gülden şort giymiş. Ben de o an çok korktum. Ve diğer tarafıma aldım.
Açtım.
Şimdi rujumuzu deniyoruz. Güzel duruyor.
Güzel.
Biraz mat duruyor.
Evet.
Çok pembe durdu şu an. Gerçekte böyle değil. Bu da bir yalan ama olsun. Şimdi Gülden ağzını çekiyor.
Burada güzel duruyor.
Şöyle. Tamam, kaldır Gülden.
Tamam.
Şimdi birazdan bunun hikayesini anlatacağız.
Aa, evet.
Şimdi. Ay çok çirkin.
Aslında dudağın...
Dudağım mı çirkin?
Hayır, dudağının rengine yakın diyecektim.
Aslında dudağım.
Evet, doğru.
Ben sende roza olduğunu düşünüyorum.
Ben de roza olduğunu düşünüyorum.
Hiçbir medikal, tıbbi dayanağımız yok. Yok.
Ama gerçek ben bir ara yine kızarır benim yanaklarım.
Az sonra, 3 dakika <laughs> sonra falan. Ama 11'de falan daha yoğun oluyor.
Arabaya bindiğimde.
Evet. Çok garip oluyor, bilmiyorum. Bir anda mayın gibi oluyor.
Ha şeyde 11. sınıfta.
Evet. Ha, öğlen 11 anlamış.
Evet. Ha, ben öyle anladım.
<laughs> Hayır.
Gerçekten çok fazla ya. Niye bilmiyorum.
Sen de sür. Durum kameramanla devralıyorum.
Bana patladı arkadaşlar.
<laughs> Teknik bir arıza sebebiyle.
Yine bir hafıza sorunu. Ben sürdüm bu arada.
Hafıza sorunu. Evet.
Yani.
Gülden'de de pembe durdu ya. Bu ne?
Evet.
Sen daha sarısın sanki.
Ben daha sarayım. Ben kamera normal ruj böyle kumar değdi mi bilmiyorum. Kötü değil.
Değmedi de diyemeyiz.
Kötü değil ama beklediğim renk bu değil.
Güzel. Aa, aynamız.
Ben Isparta'da unuttum.
Aslı.
O kadar değiştiriyor ki bence.
Çok güzel bir şey ya.
Sen de sür.
Ay çok güzel. Yeni hedefimiz şey. Klik.
Elime ne olmuş kız? Burası neden böyle turuncu? Nedenini anlamadım.
Pis değiliz.
Vallahi haberim yok arkadaşlar. Neden turuncu olduğunu bilmiyorum.
Pis değiliz, yalancı da değiliz.
Bu da yalan ama.
<laughs>
Geçmiyor abi. Kına falan mı sürdüm ben yanlışlıkla elime?
Aha şey var ya, uykundan bununla uyanırsan yani tövbe tövbe.
Bir şey diyeceğim.
Biz Gülben'de çok korkarız bu arada.
Yemin ediyorum ki siliyorum arkadaşlar. Sabah var mıydı bu?
Çıkmıyor. Yoktu. Belki de vardı.
Az önce cin düğününe katıldım. Ay.
Mahvolduk. Bildiğiniz duaları okuyun. Yorumlar okudum deyin. Sünger aldık.
Evet, Emine beni zorbaladı. Bir önceki gelişinde dedi ki senin süngerin var diye yanıma almadım dedi. Yok, ben kullanmıyordum.
Emine ben aldım. Birini Gülden'e vereceğim.
Artık var, süngerim artık var.
Hangisini Gülden'e vereyim? Ay cevap veremiyorum, pardon. Bunu vereceğim.
Tamam. Nisan mor çok sever.
Evet, benim en sevdiğim renk.
O yüzden ben moru seçmeyecektim zaten bana sorsaydı <laughs> ama sormadı.
Olsun.
Ben de kızarmak istiyorum. Havalı bir özellik.
Bence hiç değil. Hiç değil. Çok kötü.
Çok Wattpad özelliği değil mi? Ama kızardı.
Bir anda bir şey diyeceğim. Ama çok fazla değil mi bendeki?
Sendeki <laughs> evet.
Çok fazla.
Seninki kızarmak. Bunu aldık. Çünkü sebebi Gülden anlat.
Dyson. Dyson'la Nisa saçını yaptı ve düştüğünü iddia ediyor.
Utandım söyledim.
Bu taraf düşmüş, doğruymuş.
Evet. Bunlar düreli ama.
Düşmesin diye saç spreyi aldık. Bir de böyle deneyeceğiz.
Evet. Bir de onu yapalım. Bunu aldım. Bunu annem istedi. Bizim değil. Bunu aldım. Ben çok bağırdım. Sizi istedim. TikTok'un şeyine kandım. Neyine denir? Büyülendim oradan ve çift aşamalı temizlik yapmaya başladım.
Ha evet.
Benim cildim güzel değil miydi?
Ha. Güzeldi.
Teşekkürler. Ve yağ bazlı temizleyici aldım.
Güzel.
Maru'dan işbirliği. Kustur. Benim cildim kustu. Böyle nokta nokta beyaz komedonlar falan oluştu. Sivilce attı cildim. Ve bence yapmayın.
Aa.
Önermiyorum. Evet. O yüzden miselere geri döndüm.
Bıraktın mı?
Yapmayın sakın. Ya çift aşamalıyı miselerle yapın bence. Mise dememiz gerekiyor, micellar mı dememiz gerekiyor? <laughs> Çünkü o da çok yanlış geldi.
Micellar.
Micellar water falan mı?
Öyle.
Çok aldık. Yarısını Gülden'e vereceğim.
Biraz
Hep bunu yapmak istemişti. Bu çok güzelmiş. Ay ilk defa deniyor gibi yapacak. Bunu aldık. Şimdi bunu hem de
galiba biraz çok sıkmak gerekiyor rengi.
biraz Gülden ilk defa deniyor gibi yapıyoruz ya.
TikTok'ta öyle gördüm.
Evet.
<laughs>
Biraz pigmentsiz. Şöyle yanlarını da alalım. Normalde bunları cilde değdirmememiz gerekiyormuş ki üzerinde bakteri falan birikmesin.
Oha.
Ben bu kadar asabi bir insan değilim gerçekten. Şimdi bunu biraz yayacağız. Zor yayıyor. Yani çok sıvı ama
Güzel ya.
çok güzel.
Güzel ya. Beğendim.
Hem de böyle highlighter'lı. Rare Beauty muadili diyebiliriz.
Aa, evet. Bence de.
Muadil demek de yasak. Kopyası diyebiliriz.
Muhalif demek neden yasak?
Bilmiyorum. Biraz da şey gibi değil miyiz?
Neden yasak?
Enes Batur'un neydi? Üç çocuk video çekiyor. Enes Batur'un yeni filmi politik bir karar mıydı? Etik bir karar mıydı?
Bilmiyorum.
Neyse ama biraz yok oluyor diyebiliriz. Bol uygulayın.
Olsun.
Çok pahalı değil zaten, indirimden aldık. Yani indirime göre uygundu.
Evet.
Linçlemeyin.
<laughs> Sinirlendi bir anda. Arkadaşlar gözlüklü sapık dayı yeni biriyle tanıştı. Şimdi yine yanımızda oturuyor. Ben anlamadım.
Gitmişti yine burada geldi. Sen nereye bakıyorsun?
Sana bakıyorum.
Ha, ben de tamam. Ben de bana bakıyor, sana bakıyor.
Adamı çekeyim mi ben?
Ama ya KVKK'dan içeri girersek kişisel verilerin korunması kanunu.
Adamı çekeceğim. Umurumda değil. Sapık oğlum.
Çek bir daha çek. Ben size işaret ettim. Ne yazdı bakın.
Evet. Sen sapıksan ben de seni her yerde yayınlarım böyle.
Gerçekten. Umarım birimizin babası değildir.
<laughs> Ay inşallah. Çok bu ne yani?
Korktuk yani.
Korktu. Sabahtan beri Starbucks'ta oturuyor ve insanlarla tanışıyor.
Evet. Ve hiçbir şey içmiyor.
Hiçbir şey içmiyor. <laughs> Anlamadım ya.
İkinci yeni arkadaşı.
Korkunç bir adam.
Ne diyecek? Ay çok heyecanlandım. En baştan anlatacağım. Nasıl tanıştığımızı.
Anlat.
Bu. Ya of Gülden hiç anlatamadım. Bir daha almak istiyorum.
Tamam.
En baştan alıyorum.
Tamam.
En baştan anlatacağım.
Ha.
Bu iki bileklikte. Ay, en baştan anlatacağım dediğim kısmı da.
<laughs> Burayı da koyacağım.
Bu iki bileklik de Gülden'den. Biri Gülden ve Ebru'dan şu. Onlar İstanbul'dan getirmişti. İstanbul gezisinden bu. Şimdi biz 10. sınıfta tanıştık. 10. sınıfın ilk yaz kampında, yani ikincide olmuştu. Neyse. <laughs> Neyse. Ondan sonra biz ilk hafta TYT 1'deydik. Bir daha hiç çıkamadık. Ve bizi hiç sevmiyorlardı. 3 kişiydik. Gizem, Gülden, ben.
Bizden büyüklerdi çünkü.
Bizden büyük oldukları için bizi hiç sevmiyorlar. Bunları buradan atın diye şikayet etmişlerdi ve biz
Atmış olabilirler mi bizi?
bir daha hiç çıkamadık.
Sonra bir daha çıkamadık çünkü.
Hiç. Ve Gizem çıktı. Gizem de onların eski öğrencisiydi.
Ha doğru.
Belki de o yüzden o çıktı.
Doğru. Biz bir daha çıkamadık.
Biz hiç çıkamadık. Hep TYT 2'deydik. Hep. Evet, aydınlanma yaşadım.
Evet. Atıldık galiba biz.
Biz atıldık o hafta. Gizem kitaplarla gelmiş. Allah aşkına ne kitabı? Bizde kitabın K'si yok. Yani çantamızda sadece kalemlik var. Sedat Hoca tahtaya soru çözüyor. Biz onları çözüyoruz, çözemiyoruz falan. İğrenç bir hafta.
Evet.
Sonra bizim dershanenin kampı var. Böyle bayağı güzel bir kütüphane. Sessiz ve sesli. Biz sessizde oturuyorduk. Çok mu ayrıntı veriyorum?
Ben seviyordum.
Evet, biz çok severdik orayı. Sonra biz hep sessizde otururduk. Çünkü konuşmak istiyorduk. O haftada Gülden Ebru ablanla mı, halanla mı döner yemeye gitmiş. Bizi bırak.
Ebru'yla.
Ebru'yla. Hayır şey demiştim.
Hı hı. Ha halamla.
Halasıyla. Döner yemeye gitmiş ve bizi bırakmış. Yani bilmiyorum. O yüzden Gizem'le gidip marketten <laughs> bisküvi aldık.
Ha hatırladım.
Evet.
Hatırladım.
Çok kötü bir gündü.
Benim için değildi.
Aşırı acıkmıştık. Çünkü Gülden dürüm yemiş, döner yemiş.
Yani ne yapayım arkadaşlar? <laughs>
Neyse. Buraları keser isterse bilmiyorum. Ben çok aydınlıyım. Oturduk. Gizem bir anda çıkardı kitapları çözmeye. Ben de sanıyorum ki sohbet muhabbet edeceğiz. İlk gün çünkü ve 10. sınıfız ya. Bir anda açtı nasıl çözüyor? Türkçe'ye gibi onu koyuyor, ajandasından işaretliyor.
Evet.
Allah'ım dedim ne oluyor? Sonra Gülden ortalıkta dönerini yemiş gelmiş ve dolanıyor.
Ben yeni girdim kütüphaneye rahat rahat.
Yeni girdi. Her yer tıklım tıklım. Kimin yanı boş? Benim. Karşımda Gizem çözüyor ve ben vahşet içerisinde. Sonra Gülden geldi. Buraya oturabilir miyim dedi. Tabii ki ben döner yediğini bilmediğim için oturabilir miyim?
Seni niye bu kadar?
3 gün bunların döner yediğini
Ama daha arkadaş değil yani. Ben gelin döner yiyelim de diyeceğim.
ama diyemez zaten. Ben ona kızmıyorum. Biz o 3 gün çok aç kaldık, tamam mı? İnanamazsınız yani mahvolduk. Ondan sonra o kadar acıkıyordu ki Gizem bir gün beni bırakmış eve gitmiş.
Pardon.
Evin oradaki bankta, parkta yemiş.
Tabii.
Ve bunlarla döner yemeye gitmiş. Bu da 3. gün. Ondan sonraki gün ben en son canıma tak etti ve dedim ki Gülden siz öğlen neredeyiz? Gülden bir tık arkaya oturuyordu klima var diye. Sonra ben de oraya geçtim.
İlk gün bakın. İki de olabilir, hatırlamıyorum. Nisa ile arkadaş olmuş da olabiliriz.
İlk gün arkadaş olduk. İlk teneffüs.
Klimanın önünü kaptık biz Nisa ile. Çok güzel bir yerde oturuyoruz. Bize geldiler, dediler ki buranın tahtası bozuk, yan sınıfa geçeceğiz. Bilin bakalım hangi iki kişi cam kenarında kaldı. Cam kenarına oturduk ve ben öleceğim sandım o gün. Bakın size yemin ediyorum, hatta derste hatırlıyorum. Geometri dersindeydik. Sedat Hoca tahtada soru çözüyordu. Ben bir şeyden 11'i çıkaramadım.
Evet.
Beynim durdu o an, böyle kağıda bakıyordum. Sedat Hoca yanıma gelip iyi misin demişler. O kadar sıcaktı ki bir de Nisa'ya camı aç diyordu.
Evet. Evet. <laughs> Camı açtım da alev esiyor.
<laughs> Zaten hava sıcak. <laughs>
Abi neydi o gün ya?
Ben Nisa'nın arkasında oturuyordum. Camı açıyordu Nisa ama biz ölecektik. Hani o kadar kötüydü ki.
Herkes çok zeki olduğu için tek yani orası böyle altı sıralı, iki sıra dolu. O iki sırada da iki enayi oturuyor.
Çok kötüydü.
Ve çok saçma bir gündü. Sonra ikinci günde ben de sanıyorum çok atlamış olacağım ama biz şöyle arkadaş olduk sonra. Gülden'e şey dedim, camı kapatayım mı dedim.
<laughs> Evet, ilk günmüş o zaman.
Hatırlıyorsun değil mi? Artık ilk teneffüs, ilk dersten çıktık, camı kapatayım mı dedim. Böyle artık yalvarıyorum.
Bak Gülden de ölmek üzere ama.
O da böyle yapıyor. İyice kızarmış falan. Ondan sonra o da evet evet kapatalım falan dedi. Biz gidip klimanın önünde serinlemeye çalışmıştık.
Hatırlıyorum.
Gizem de bana dönüp hangi dizileri seviyorsun demiş. Biz öyle Gizem sonra teneffüste de soru çözmüştü.
Oha ya, Gizem ilk gün manyak çalışıyordu.
Evet. Evet.
Zaten ben girdim, buraya oturabilir miyim dedim. Oturdum, Gizem ajandası vardı ve kitap bitirmeye çalışıyordu.
Evet.
Yani bizim yanımızda sadece o gün verdikleri Eğitim Vadisi boktan bir kitap var. Türkçe var, tamam mı? O gün <laughs> ders Türkçe olduğu için o var yanımızda.
Evet.
Nisa'yla çıkarttık, dedik bari Gizem çözüyor biz de çözelim.
Konuyu çok iyi bağladın aynı yere. Tam aynı yere getirdin.
Mecbur muhabbete başladık biz. İşte konuşuyoruz hangi okul, hangi kimler arkadaş, daha şunu tanıyor musun, bunu tanıyor musun?
Evet.
Böyle arkadaş olduk. Gülden'in bileğinde de şu mor sayfa arkası bileklik. Sonra ikinci gün yine kamp var ama sabahtan kamp. İşte ben yer tutmuşum falan.
Evet. İşte orada sessize geçiyoruz ertesi gün olduğu için.
Ha, evet. Ben yer tutmuşum bir yer kendime. Sonra yanını tuttum, yanını tuttum. Üçümüzüz ya. Ben koydum, herkese yer tuttum. Böyle bir samimileşme oldu. Mesela ilk gün çalışmadık, akıllanmadık. İkinci günde kitap getirdim.
Yine kitap yok.
Yok ki satın almadık.
Türkçe de bitti.
Evet, sonra Gülden'in bileğinde ben bu bilekliği gördüm. Ve arsız gibi böyle bir şey yapmam orada. Normalde kendi de biliyor. Bana bunu versene. <laughs> Yani ayıp aslında hani.
Bilmiyorum, ben sorgulamadım hiç.
Ona çok beğendim falan dedim. Ve o da verdi bir anda. Ve ben eskiden turuncuyu hiç sevmezdim.
Bugün takmış, çok duygulandım.
Evet, evet.
Çok duygulandım.
Ben bunu sonra taktım işte. O günden beri bileğim değil. Ama bugün bu kadar.
Değil, yalan.
Tanışma hikayemiz de bu kadardı.
Tanışma hikayemiz bu arkadaşlar.
Evet. Yani güzel bir tanışma.
Ve kitap getirdik.
Ben çok güzel çalıştı. Hep güzel çalışır.
Evet. Tebrik ediyorum buradan.
Evet.
Gerçekten çok güzel çalıştı. Yani 10.
Mesela
sınıfta bile düzenli çalışıyor.
evet. Yani azim biraz çalışkanlık.
Az.
Korona oldu birden.
Evet ya.
Evet.
Evet, gidemedim.
Biz son hafta korona olduk.
Sana gitmedi o hafta.
Gitmedim.
Bir de bakın, korona olduğumuz için online ders açtılar. O hafta ve Nisa online derse giriyor. <laughs> Ama Nisa gidebilir dershaneye.
Evet.
Giriyordu.
Evet. Tek olmak istemedim.
Evet, eğlenceliydi ya.
Çünkü TYT 1'e çıkmıştık ya. TYT 1'de tek olmak dünyanın en kötü şeyi.
Bir şey yok. Gizem gitmişti o hafta.
Gitmişti.
Ağladığını hatırlıyorum ben.
Evet. Gizem niye gitmiştin?
Gizem bir de niye ağladın o gün?
Hatırladım. Gülşah Hoca'nın dersinde ağlamıştı.
Ağladı değil mi? Evet.
Gizem bunu yorumlara açıklar.
Gizem bir anlatır mısın ya?
Story time.
Ben unuttum.
Evet.
Ağladığını hatırlıyorum ama.
Ağladığını hatırlıyorum. En önde. Ha, biz yokuz diye sen yalnız mı?
Aynen aynen. Kitap okumak, evet, kitap okuyor, not bırakmıştı. <laughs> Çocuğun adını unuttum falan. Bile güzeldi.
Ayım vardı.
Nuray'ı ben seviyorum ya.
Ben de çok seviyorum.
Bir de Nuray bazen yakın arkadaşlara hikaye atıyor ve beni eklediği için ben o kadar mutlu oluyorum ki. Sen <laughs> Arkadaşlar sorunu çözdük.
Beni de eklemiş.
Kameraya durun. Nisa da yakın arkadaşlardaymış ama sınavdan bir gün önce attığı için Nisa görmemiş ya, bakmamış.
Evet. Bakmamışım. Evet.
Sorun yok Nuray, seni çok seviyoruz.
Evet. Hala
Ha, çok mutluyum. Beni yakın arkadaşlar eklediği için çok mutluyum.
ben de çok mutluyum. Şu an mutlu oldum yani.
Evet.
Gerçekten oldum. Ama korktum.
Seviyorum Nuray'ı, seviyorum. <laughs> Fark ettim. Nuray'ı gerçekten seviyorum.
Evet.
Arkadaşlar isim vermek istemiyorum.
Burada. Hayır.
Sevmediğim insanlar çoktu. Koray'dan bahsetmiyorum.
Hayır. Koray değil.
Koray değil.
Koray değil.
Sevmediğim, gerçekten Koray değil.
Gerçekten de yemin ekmek musaf çarpsın değil.
Dershaneden başka arkadaşımız yok fark ettiyseniz. Nuray hariç.
Var aslında.
İlyas var.
Geçen gün düşünüyorum.
Ebru'yu dedik zaten.
Ebru yani.
Ahmet Furkan.
Seni de seviyoruz Ahmet Furkan.
Evet. Taylan'ı seviyorum ben.
Ha, Taylan.
Taylan da iyi bir çocuk.
Tayland'la Eren'i bizim dershaneden saymadım.
Ben saydım.
Onlar hiçbir zaman bizim dershaneyi sahiplenmediği için, benimsemediği için saymadım.
Evet. Ama ben Tayland'da bir aşk nefret ilişkisi olduğunu düşünüyorum bizim dershaneyle.
Değil mi?
Yoksa niye bir gün gelsin ki?
İstemiyor ama bırakamadı.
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 Para iadesini almadı.
Oradan neden çıkmadı?
Almadı. Melek bunu izlemeyecek ama
Ya zaten Mücahit Furkan'ı da sever.
amca Furkan, bence o bizi seviyordu.
Bence de ya.
İfşa oldu. Sapık
Abi bize bir şey dedi.
Ya.
<laughs> Bir şey dedi.
Bir yerini kapat dedi.
Şey diyeceğim.
Bir daha derse var ya.
Yemin ederim ki sapık, bakın size yemin ediyorum ki.
Ya çok korktum.
Kamerayı mı kapat dedi acaba?
Yemin kapatmıyorum.
Doğru, kendimi çekiyorum. Yani şurada çektiğim bir tane insan gör. Tamam, az önce seni çekmiş olabilirim ama şurada çektiğim bir tane insan yok.
Dershane dostlarımız bu kadar.
Bitti.
Okul dostlarımız da bunu öğrenmek için Gülden'in geçen videosunu izleyin.
Sayılı. Ha evet, orada benim arkadaşlarım var.
Emine ile konuşuyorlar.
Doğru.
Benim okul dostlarım Zeynep Teber.
Zeynep. Diyeceğim ya, uyumlu insanlar değil miyiz? Gerçekten bakın, gerçekten soruyorum.
Beni tanımıyorlar. Beni kim tanıyor? Emine tanıyor.
Eda tanıyor.
Eda tanıyor. Yeter.
Eren tanıyor.
Eren.
Belki izliyordur.
Eren bunu izliyorsan aşağıya
Tanıyor. Yaz, Nisa kötü bir insan mı?
evet derse Eren cevabını verme.
<laughs> Evet diyemez.
<laughs> En basit.
Ya bir şey diyeceğim, kötü insanlar mıyız?
Eren bunu izliyorsan şeyi hatırlıyor musun? Coğrafyacı bizi kardeş sanmıştı. Ya mesela şimdi bir şey diyeceğim ama alınma.
Tamam.
Kamerada sohbet etmek daha zevkli.
<laughs> Neye alınayım ben?
Ne bileyim.
Ya keşke ben böyle utanmasam da bir şeyler yaşarken mesela size anlatmak yerine göstersem. Bir de arkadaşlar şunu göstereyim. Eda sınava girecek şimdi.
Eda başarılar.
Başarılar. Bana şans getirsin diye yüzüğünü verdi ama Eda'nın parmakları o kadar ince ki benim parmağıma bu olmadı.
Bakayım.
<laughs> Ben de bunu kolyeme taktım.
Mantıklı. Ben onayladım bunu. Çok güzel.
Değil mi?
Evet.
Evet. Taktım. Kolyemi de Emine aldı bir önceki videoda.
Hayır.
Biz kötü <laughs> insanlar mıyız? Bakın bizimle anlaşmak zor mu? Zorba bir insan mıyız? Çünkü ben bu yorumu bakın fazla almaya başladım. İnsanlar artık benden rahatsız oluyor. Yani o dereceye geldi. Ben zorba bir insan mıyım? İşte bunu bir söyler misiniz? Rahatsız oluyorsanız ben biraz törpülemeye çalışayım.
Evet. Gülden bir kere beni delirtmiş. Hatırladım ve sinirlendim şu an. Neydi hatırlamıyorum aslında ama ders boyu konuşmamıştım.
Bence de ya.
Eskiden bu vardı. Gülben Korecan'dı arkadaş.
Korecan değildim ya.
Gülben
Korecan değildim. Hiçbir zaman olmadım ama dinledim. Hala da beğendiğim şarkılarım var.
gün önce kısa.
Sen de Blackpink dinliyorsun. <laughs>
Blackpink dinlemiyorum. Hayır. Açıklık getirmek istiyorum.
Arkadaşlar bu bakın kızardım. Bu utanılacak bir şey değil.
Ama ben Blackpink hiç dinlemiyorum.
Herkes istediğini dinler.
Ve ben TikTok izlemeyi seviyorum Blackpink'lerle.
Herkes istediğini.
Seviyordum. Beyaz.
Arkadaşlar şimdi Gizem'in yemek molasındayız. Gizem yemek yiyor ve galiba kovulacak.
Ha.
Galiba kovuldu.
Kim ben?
Evet Gizem, anlatmak ister misin bu yaşadığın olayları?
Vlog.
Nasıl başlayayım?
Vlogun konusu sensin. Sadece senin konun.
Evet.
Haberim yok ki. Şimdi şöyle. Bugün üçüncü günüm. Ama istifa etmeyi düşünüyorum. <laughs> Çok zor. Ya bu 3 saattir, kaç saattir? 3 saattir, 4 mü?
4. Bulaşık yıkıyorsun.
Aynen.
4 saattir ya bulaşık yıkıyorum ya da tapyoka yuvarlıyorum. Hiçbir bok yapmadım. Kasaya geçtim. 2 tane müşteriye bir şey ya içecek sattım işte. Beni kasadan aldı müdür. Dedi ki İrem Hanım CEO, İrem Hanım senin akışını beğenmemiş. O yüzden tapyoka yap dedi bana.
Çok kırıcı bu arada.
Çok kırıcı. Ondan sonra yüzüm çok beyaz çıkıyor bu arada.
Beyaz.
Öyle mi? Ondan sonra bu saate kadar tapyoka yaptım. Bu saate kadar tapyoka yaptım. O kadar ya. Başka bir şey söyleyemem artık.
İstifa ediyor.
İstifa edeceğim.
Ya kovulacak ya istifa edecek.
Kovulacağım sizin yüzünüzden zaten.
Bir de sen çekiyorsun.
Geliyorsunuz,
Evet, gittik Gizem'in yanına, şöyle telefonu tut. Gizem çalışırken çektik zaten yani görmüşsünüzdür fotoğrafları. Ve Gizem çok mutsuzdu.
Bir de evet. Arkadaşlar bedava alabiliyormuş ve biz para ödedik. O yüzden çekebiliriz bence.
Çünkü beni kasadan aldılar.
Evet. Bulaşık yıkıyordu biz gittiğimizde. Evet, olsun.
Abi galiba birinin mesaja cevap vermeden story attım.
Ben de aynısını yaptım. Ama ben hemen cevap verdim.
Ben de şimdi aklıma geldi.
O da verdi.
Ben kolyen niye Y harfi?
Y harfi kalp.
Kalp, kalp.
Kalp. Arkadaşlar videoya kapanış çekmeyi unutmuşum ben. Ya da çektik sildim, emin değilim. Bu kadardı. Gizem hala çalışıyor, kovulmadı. Merak etmeyin. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi.